Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star, shining bright on your world today. Make evil go away. Code Lyoko, we'll we set it all. Code Lyoko, be there when you call. Code Lyoko, we will stand real tall. Code Lyoko, stronger after all.
Ha Halida? Bağlandın mı?
Merhaba Jeremy. Günün nasıl geçti, iyi mi?
Aa, hayır, özel bir şey olmadı.
Aa, yarın sabah hangi derslerim var?
Önce Bayan Hers'le fizik ve kimya var. Daha sonra da Bayan Mayer'le matematik sınavı.
Bir sınav sırasında ne yaparsın?
Bildiğin şeyleri yazı olarak göstermen gerekir.
Ne kadar garip bir fikir.
Ulrich, Ot, ışıkları kapatın şimdi.
Hiç de değil. Çünkü biz sizin gibi değiliz. Sizin hafızanızla bizimki aynı değil. Çünkü sizinki sonsuz. Bizim beyinlerimizin sınırlı bir kapasitesi var. Biz senin kadar veri toplayamayız. Başka bir deyişle Aelita, seninle karşılaştırıldığında bizim hard diskimiz yetmiyor.
Aa, anladım.
Hala uyumadınız mı?
Aha, bağlantıda kalırsak başım derde girecek. Üzgünüm Aelita ama kapatmam gerekiyor. Seni şimdi tanıştırmasam iyi olacak ikimiz için de. Sana yarın evrensel saatle öğle üzeri bağlanacağım, tamam mı?
Bir terslik mi var Jeremy? Bir sorun mu var?
Hayır hayır, ee, bitirdim.
Ne?
Ne yapıyor bu Jeremy?
Bitirmiş mi?
Bitirmiş mi? Ha, inanılmaz.
Hmm. Neden? Evet, bitirdin. Çok iyi yaptın. Mükemmel bir çalışma.
Hı.
Tamam, kalanlarınız çalışmaya devam etsin.
Aa, onun doğum günü bugün.
Hmm.
Ah.
Gidebilirsin Jeremy.
Milyonlarca kez teşekkür ederim. En azından kalıp bana biraz yardım edebilirdin.
Aelita, bir yıl önce tam e, bugün tanıştığımızı neredeyse unutuyordum.
Hey, bugün Aelita'nın doğum günü.
Evet, unutmuşum.
Neler oluyor?
Bu seni ilgilendirmez. Vay canına, Aelita ile tanışalı tam bir yıl olmuş.
Ve ben onu hala cisimlemeyi başaramadım.
Biliyorum ama onu Xena'dan korumayı başardık.
Öğle yemeği saatinde kendisine küçük bir sürpriz hazırlamaya ne dersiniz? Bu çok hoşuna gidecektir. Sence de öyle değil mi?
İyi fikir. Ne düşünüyorsun Jeremy?
Evet, hadi fabrikaya gidelim, hadi.
E, siz gidin. E, Yumi'ye dersten sonra uğrayacağıma söz verdim. Orada buluşuruz.
Hı? Asla gitmeyecekler sanıyordum. Hmm. Arkadaşların sana zamk gibi yapışıyorlar ha.
Senin yarın kadar bile değil Sisi.
Seninle konuşmak istiyorum Uri. Birlikte yemek yiyebilir miyiz? Sadece ikimiz.
Ee, e, üzgünüm, Yumi beni bekliyor.
Hı? Oh, oh. Yumi, hep Yumi. Onu bırakmasının zamanı geldi.
Aelita için güzel bir hediye bulmak istiyorum.
Sorun değil. Neden dijital bir doğum günü keki hazırlamıyorsun?
Çok komik.
Ne oldu Einstein?
Hmm. Elektrikler kesildi sanırım. Hadi sigortaları kontrol etmemiz gerekiyor.
Ne düşünüyorsun?
Bu harika bir fikir.
Onda ne bulduğunu çok merak ediyorum.
Tamam, hadi gidelim.
Hmm.
Etraf temiz.
Vay canına. Buranın neye benzediğini unutmuşum. Ne kadar güzel.
Şaka yapıyorsun. Bana sorarsan pespaye bir yer.
Asansöre kadar yarışalım seninle ha?
Göreceğiz.
<laughs> Ben kazandım.
Çok güzel, geri gönderdiler.
Odun şimdiden tarayıcıda olması lazım.
Vay vay, ne kadar güzel bir saklanma yeri.
Burada ne arıyorsun?
Bunu benim sana sormam gerekiyor. Bilmek istiyorum, Jeremy ile Odd seni mi bekliyor yoksa bu senin kişisel aşk yuvan mı?
Sesi bu seni ilgilendirmez.
Yumi haklı. Bu yüzden neden gitmiyorsun? E, neler oluyor? Bir terslik var. Açmak istemiyor. Ha?
Aa.
Ha.
Aa!
Çalışmıyor.
Ama sorun ne?
Bilmiyorum, bloke olmuş.
Ah.
Aa, aa!
Ah, neydi o?
Ha? Kontrol etsek iyi olacak.
Ah.
Hı? Aa! Bu bir tuzak.
Zena.
Ori? Ori iyi misin? Cevap ver bana.
Aa, kolumu kımıldatamıyorum. Peki ya sen?
Şanslıydım, iyiyim. Ama o değil. Üşüyor. En iyisi Jeremy'yi arayayım.
Ha? Ah, ah, ah Yumi, iyi misin sen? Asansörde. Demek duyduğumuz gürültü oydu. Makine dairesine sıkıştık.
Aa! Dikkatli ol.
Ah.
Ori? Öyle görünüyor ki yalnız başımıza kaldık Ori.
Senin geri dönmen lazım. Laboratuvara gitmen gerekiyor.
Peki ya sen?
Tek bir kolla imkansız. Ayrıca Sisi'yi böyle yalnız bırakamayız.
Ah.
Aa! Aa!
Ah.
Hı?
Ah, Jeremy. Jeremy lütfen cevap ver. Neredesin?
Sorun ne?
Aa, yükseklikten biraz korktuğumu daha şimdi hatırladım.
Sıkıca sarıl ve aşağı bakma. Bunu yapabilirsin.
Hı? E, ne oldu?
Asansör bozuldu. Buraya sıkışıp kaldık.
Ah, ben çok üşüdüm.
Endişelenme. Biraz sonra buradan dışarı çıkacağız.
Ah, Ulrich nedir o?
Sanırım kolumu kırdım.
Dur bir bakayım.
Ha?
Oh.
Ah. Ah. Buradan dışarı çıkmamız lazım.
Şaka mı yapıyorsun dahi?
Ah.
Jeremy!
Ah.
Jeremy!
Ah. Ah. Ah.
Aa! Aa!
Ah. Ah.
Aa, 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 bırak beni gideyim. Bırak seni iğrenç. Aa, aa.
Buraya çabuk!
Aa, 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 aa,
Aa, aa, hadi!
aa, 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 aa. Ah, beni takip et.
Ah. Ah. Lyoko'dan uzak olmamız ne kötü. En azından orada süper güçlerim var.
Aelita'nın tehlikede olduğuna eminim. Ve yardıma ihtiyacım olacak.
Ama laboratuvara nasıl ulaşacağız?
Kazan dairesi üzerinden.
Merhaba, iyi misin? Neredesin?
Laboratuvara gidiyorum. Peki sen nasılsın?
Başarmaya çalışıyorum diyelim.
Ah, kazana bak. Zena bu kez kesinlikle peşimizde.
Yumi laboratuvara gidiyor. Şafttan yukarı tırmanıyor.
Ha?
O şeye güvenmiyorum. Bir yüz metre yarışına var mısın?
Matematiğim jimnastiğimden daha iyidir.
Matematiğin sana bu kez faydası olmayacak. Hazır mısın?
Aa.
Hadi!
Aa, aa, aa.
E, e. No!
Hey, bu gürültü de ne böyle?
Hı? Ee, hiçbir şey.
Hareket etme. Ha, dur işte.
Teşekkür ederim. Gerçekten iyi bir hemşiresin.
Ah, ben sana zamk gibi yapışan biri değilim ha.
<laughs> Hı?
Au!
Aa?
Aha. Aha. Hoşça kal.
Eh. Aa, Jeremy. Aa, Jeremy. Lütfen, lütfen cevap verin. Ah, buradasın. Öyle korkmuştum ki. <laughs>
Kazanı çok sert ittik. Sanırım işe yaramadı.
Buna inanamıyorum. E, e, faydası yok.
Lyoko bağlantısı, lütfen bekleyin.
E, e, bu kesinlikle imkansız.
Hadi bakalım. Faaliyete geçirilen kulenin tam yerini belirlemek için bir tarama başlattım. Aelita, Aelita beni duyuyor musun?
Ah, anlıyorum Ulrich. Sesi nasıl?
Gayet iyi.
Bir dakika. Lyoko'ya gidiyoruz.
Tamam, iyi şanslar.
Su yükseliyor ve Ulrich'le ikimiz kırık kollarımızla yüzemeyiz.
Ben de Aelita'ya bağlanamıyorum. Tamam. Kulenin koordinatlarını aldım. E şimdi de...
Jeremy.
Aelita, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Uzun süredir seninle bağlantı kurmaya çalışıyordum.
Bir sorun çıkmıştı. Zena fabrikada bize tuzak kurmuştu. Ulrich tehlikede. Yumi ve Odd Lyoko'ya geliyorlar. Acele etmemiz gerekiyor.
Ben kulenin tam önündeyim.
Uzun bir süredir seninle birlikte olmayı düşlediğimi düşünüyorum da ama aklımda olan şey bu değildi.
Yemin ederim ki buradan sağ salim çıkarsak bundan sonra sana daha nazik davranacağım.
Gerçekten mi? Ah. Jeremy ve diğerleri yardım isteyecekler, öyle değil mi?
Evet, sanırım böyle diyebilirsin.
Acele etseler iyi olacak, yoksa bana karşı nazik olma fırsatını bulmadan önce boğulacağız.
Tamam, Yumi, Odd, gitmeye hazırız. Sen çöle gideceksin. Yumi'yi aktar. Odd'u aktar.
Jeremy!
Bir dakika Uli. Odd ve Yumi aktarılacaklar. Bir dakika ayrılma.
<laughs> Acele et Jeremy. Giderek zorlaşıyor. Dibe artık zorlukla dokunabiliyoruz.
Tamam. Şimdi sanallaşmaya geri dönelim. Odd'u tara. Yumi'yi tara. Sanallaştırma.
Ah.
Kaçırdın.
Ah, tamam Aelita, zamanı geldi. Hazır mısın?
Tamam çocuklar, zorlayarak geçmeye çalışacağız. Siz arkamızdan koşmaya devam edin, anlıyor musunuz?
Ah.
Al bakalım. Hadi. Evet, bunu da.
Sadece iki atışta kırk yaşam noktası. Odd, yaşam noktalarını çok hızlı kaybediyorsun.
Endişelenme, başaracağım.
Ah. Soluna dikkat et.
Lazer oku. Şimdi.
Ah, ah, oh, oh.
Ha?
Nokta kaybetme oranın çok yüksek Odd. Duyuyor musun?
Aa!
Ah. Ah, ah.
Oh, hayır. Aelita. Aelita seksen. Yumi sadece on. Geçidi açmanız lazım.
Ah. Ya! Ah.
Ha, hayır.
Hayır. Ah, sorun değil Uli. Aelita kulede. Uli. Uli, beni duyuyor musun?
Hah, şimdi geçmişe geri dön.
Tamam şimdi.
Hazır mısın Aelita?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Neler oluyor anlamıyorum.
Bu dünyamızdan gelen bir şey.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
Anlamıyorum.
Kutluyoruz çünkü seninle tam bir yıl önce tanışmıştık.
Aa, anladım. Peki bir şey yapmam gerekiyor mu?
Evet, kekten bir parça sakla.
Merak etme.
Olbur'u dinleme.
Sen kendi adına konuş dört göz.
Tamam, sakin olun.
Hey, ne kadar çılgın bir grup bunlar.
Bir parça kek istedim. Ne var bunda?
Bilgisayarlarının doğum gününü kutluyorlar.
Sanırım bu yapılması çok moda olan bir şey. Uyduruk onarım takımımın doğum gününü kutlamak için de yarım bir kek satın alın.
Hmm.
Hı?
Aa, bütün keki yiyorsun ama.
Çok açım.
Herkes öyle.
Ben de.